Renderforest.com.
Gençler, herkes kanalıma hoş geldi. Herkese merhaba. Bugün size çimende nasıl paten sürülür onu göstereceğiz. Tabii ki ciddi ciddi bakıyorsunuz. Evet, paten nasıl sürülür bakın. Paten sürme şaka yaptım ki. <laughs> Bugün size kötü yolda nasıl gidilir onu göstereceğiz ve fit 3 deneyimlerimi paylaşacağım. Arkadaşım ayağında, Enes'in ayaklarında fit 3 var. Fit 3'te parke taşta nasıl gidilir onu göstereceğiz. Şimdi buyurun. Gördüğünüz gibi aralara delikli bir taş ve yakından bakalım taşlara. Kötü bir yol. Ama nasıl süreceğiz? Evet, şimdi bakacağız. Gördüğünüz gibi normalde dengeyi bozan bir şey var. Tabii tekerleklem 80 mm olduğu için ama Enes'i 76 mm. Enes'i görüyoruz. Şu an gayet güzel gidiyor. Hani fit 3 kötü yolda giden diyorsanız aha işte gidiyor fit 3 yani. Değil mi? Kötü yolda gidiyor ve çok zevkli olduğunu söylüyor ve <laughs> emin olun arkadaşlar düz yoldan daha zevkli. Yani böyle inanılmaz bir zevk var. O titreşim var ya, hani böyle tıkır tıkır sanki böyle ne bileyim arazide offroad yapıyormuş gibi 4x4 bir arabayla süper gidiyor. Şimdi ben hızlanacağım, atlayacağım. Ve size inceliklerini göstereceğim biraz sonra. Dediğim gibi parke taşta nasıl görülüyor onu göstereceğiz. Lakin parke taşta ve kötü yolda sürmenin şöyle bir eksileri var. Slide yapamazsınız. Ani hareketler ve güzel zevk veren hareketler yapamazsınız. Sadece birkaç ufak tefek hareketler, T fren tarzı frenler yapabilirsiniz. Şimdi şöyle göstereceğiz. Dediğim gibi burada sürmenin hiçbir şeyi yok. Patene hiçbir zararı yok. Tek zararı tekerlekleri biraz çabuk eskitir. Lakin bu taşlar da gördüğünüz gibi çok, yani kötü asfalttan daha iyidir bu taşlar. Yuhuu.
Şuradan gidelim mi? Berkant. Gelelim mi?
Şimdi buradan sonra müzik oynuyor.
Herkes abone olmayı unutmasın. Görüşmek üzere.